Şimdi bu hafta başı mıydı? FETÖ lideri Fethullah Gülen öldü. Sonra cenazesiyle ilgili tartışmalar başladı. Nereye gömeceklerini bilemediler, ne yapacaklarını bilemediler ve dün önce bir fotoğraflar geldi o çiftlikten, brandalarla kapatmışlardı, böyle gizli bir şeyler yapıyorlardı. Dün akşam da biz bir cenaze töreninden çok böyle filmlerde ayinler olur ya, korkutucu, ürkütücü böyle şeytani ayinler gibi öyle kareler gördük sosyal medyada. Bu insanlar yani ne yapıyorlardı? Yani yayından önce size de sordum. Hani maskeler, gözlükler, perişan bir görüntü vardı.
Şöyle Merve Hanım, aslında bu insanlar bu cenazeye gelmek istemiyorlar.
Ha, zorla.
Ama FETÖ'nün lider kadrosu, Amerika'daki kadrosu zorla ne kadar kalabalık bir görüntü oluşturursanız o kadar dünyaya mesaj vereceğiz. Şimdi sürekli yayınlarda, FETÖ'nün yayın organlarında 20 bin kişi stadyumda, 20 bin kişi dışarıda gibi şeyler söylendi. Aslında bu insanların çoğu gelmek de istemiyorlar. Benim içeriden aldığım bilgiler de hani zaten biz bu örgütten zarar gördük. Yine buraya gelip Türkiye devletinin hani radarına girmemek için çoğu aslında bu yüzden kapattı. Ama aralarında mesela bazı imamlar var. Yani Avrupa'dan gelen sivil mahrem imamlar dediğimiz işte TSK imamı, emniyet imamı.
Adil Öksüz'ün orada olduğu iddiaları vardı. Siz doğruladınız mı kaynaklarınızdan?
Şimdi Adil Öksüz'e benzeyen bir isim, cenazenin tam tabutun arkasında hemen görünen bir kişi benzettiler ama bizim devletimizden henüz bunu doğrulayacak bir şey gelmediği zaman da biz de propagandasını yapmayalım.
Açıklama gelmedi.
Ama bana kalsa Adil Öksüz olduğunu değerlendirmiyorum. Neden? Çünkü bunlar kontrollü darbenin aslında Adil Öksüz'ün bir MİT imamı, MİT ajanı olduğunu ve cemaati yani örgütü boşa düşürdüğünü, aslında örgüt darbe yapmayacaktı ama Adil Öksüz bizi kandırdı.
TSK imamı deniyordu.
Dolayısıyla Adil Öksüz'le ilgili sahte MİT belgeleri, angaje formu düzenlemişlerdi. MİTçi olduğunu, şimdi MİTçi dediklerini aylarca suçladıkları Adil Öksüz cenazeye gelirse bunu nereye koyacaksınız?
Zaten şöyle iddialar da vardı. Tabii bunlar hep sosyal medyadaydı ama Adil Öksüz geldikten sonra özellikle de basına fotoğraflar düşünce çok büyük bir panik başladığı, bunu yalanlanması gerektiği yönünde talimatlar geldiği söylendi.
Ya olabilir de gelebilirdi. Bu saatten sonra Adil Öksüz'ün orada zaten oradaki topluluğun %90'ı firari, kırmızı bültenle aranan, yeşil kategoride, gri kategori, kırmızı kategoride olan insan, iadesi istenen birçok insan orada.
Değil mi? İadesi istenenler Amerika'dan.
Bizim hani beni şaşırtan Adil Öksüz oraya geldi demem için zaten firari. Yani Avrupa'dan çok rahat buraya. Bu arada Adil New Jersey'de o stadyum biliyorsunuz. Adil Öksüz'ün de eşi ve çocukları da zaten New Jersey eyaletinde yaşıyor. Gelebilir de bunun yani özel olarak şey yapmamıza bir durumu yok. Ama
Yani şöyle ortaya attıkları o propagandalar, yani iddialar, propaganda yapmak adına dediğiniz gibi Adil Öksüz MİT'te çalışıyordu aslında, örgütü hani darbe yapmaya zorladı tırnak içinde diyorum. Bunun karşısında hani bugün oraya geliyorsa, orada varlığı varsa ya da eşiyle çocukları hala oradaysa zaten bu iddiaları resmen de
kontrollü darbe tezleri çökerdi.
çökmüş olacak işte.
Çökmüş olacaktı. Çünkü onlar sürekli Adil Öksüz MİT elemanıydı. Hem bizi cemaati hem de çift taraflı ajandı. Bizi de yanlış bilgilendirmelerle darbe sürecine çekti ve orada aslında bu işte bakın belgesi de bu. Bu şekilde MİT'e angaje olduğu bilmem akrep falan böyle değişik bir kod isim de vermişlerdi. Daha sonra bu bilginin yalan olduğunu MİT mahrem imamlarından bir kişi bunun kendisini hazırladığını, bu angaje formunu MİT imamı tarafından talimat verildiğini, oturup ben bunu hatta Bilkent mezunuydu, ismi şu an aklıma gelmedi. O MİT mahrem imamını şu an Ankara'da itirafçı oldu. Kendisinin bu sahte formu düzenlediğini, dolayısıyla Adil Öksüz'ün aslında FETÖ ile halen birlikte olduğunu anlıyoruz. Ama FETÖ terör örgütü, hani Fethullah Gülen darbenin sabahına nedir? Bizle bir alakası yok. Allah belalarını versin. Kim bu darbeye girmişse sanki böyle Kemalistler yapmış gibi bir algı sürekli pompaladılar.
Evet.
Dolayısıyla Adil Öksüz eğer bizi, Adil Öksüz'ün fotoğrafları da çıkınca hemen o TUSAŞ'ın arkasındaki bahçe Fethiye Köy. Fethiye Köyü'nün içinde yakalandı. Yani böylece Adil Öksüz oraya gelirse onların <clears throat> kontrollü darbe tezi çöker. O anlamda o fotoğraf benim için değerli.
Tamamen çökmüş olur. O yüzden panikle hani hemen reddedilmesi talimatını veriyorlar.
Fotoğraf benim için o, yoksa Adil Öksüz'ün oraya gitmiş gitmemiştir. Eğer Adil Öksüz oradaysa biz başka türlü yayınlar yapacağız. Hani sizin darbeyi MİT ajanı dediğiniz Adil Öksüz neden sizin burada? Kontrollü darbeyi eğer yapmışsa içinize niye alıyorsunuz diye sorgularız. Bunların birçoğu da aslında bu bölgeye gelmek istemedi ama örgütün Amerika'daki yapısı tarafından sürekli mutlaka gelin diye dünyaya mesaj, kalabalık mesaj vermek için bazıları da gelmişler, yüzlerini
Ya ona rağmen çok öyle de kalabalık yok.
Kalabalık değil. Bizim tahminimiz 4-5 bin kişi falandı. O da bütün, bakın bütün Amerika'dan, Avrupa'dan gelen, eğer Fethullah Gülen düşünün 15 yıl önce Ölseydi Türkiye'de milyonlar karşılardı. Yani bütün Fatih Camisi'ne Erbakan'ın cenazesini düşünün. Onun iki katı olurdu belki de. Ama şu anda 5000 kişiyi bile orada zor topladılar. Bütün çağrılara 4 gün bekletmeleri neden?
Bir de
Çünkü kalabalık gözükmek istediler. Avrupa'dan, İngiltere'den, dünyanın farklı kıtalarından insanları zorla çağırarak gelin burada birlikmiş gibi görüntü verelim, dağılmamış gibi bir görüntü verelim ve kalabalıkmışız gibi görün. Adeta canlı yayın yapıldı. Bu kalabalığın toplanmasının en büyük sebebi de o. Çünkü bu gençlerin birçoğu yüzünü kapatması aslında istemeden de geldikler. Aralarında evet yüzünü kapatmak isteyen imamlar da tabii ki var. Ama benim bugün görüştüğüm kişi, hatta dün gece görüştüm. Çünkü orada erken vakitti. Çoğu kişi gelmek istemiyordu. Zorla, baskılarla insanlar gitti orada bir görüntü verip yüzünü de en azından Türkiye'ye karşı istihbaratının hedefi olmamak için de. Çünkü bu insanların çoğu Türkiye'ye dönmek istiyor Merve Hanım.
mecbur. Evet.
Çünkü artık Türkiye...
Hatta pek çoğu belki itirafçı olmak istiyorlar. Özellikle de terörist Gülen'in ölmesinden sonra. Yani bunu konuştuk, size de soracağım. Bu ihtimaller dahilinde siz buna katılıyor musunuz? Hatta o fotoğrafları açarsak şimdi bir liderlik savaşı dedik terör örgütünde.
Evet.
İşte Avrupa merkezi, Amerika merkezi, Orta Asya, Afrika birinin seçilmesi durumunda. Deniyor ki yani buna biraz daha ABD istihbaratı karar verecek. Belki çok yapılı olabilir, belki tek bir lider terör örgütüne seçebilir. Ve böyle de olunca bu dağılma başlayınca belki de pek çok kişi Türkiye'ye gelip itirafçı olmak isteyecek deniyor.
Aynen ben de A Haber'in yayınında dedim ki Türkiye Cumhuriyeti bu itirafçılara bir kapı aralaması gerektiğini düşünüyorum.
Katılıyor musunuz ona siz? Öyle mi düşünüyorsunuz?
Bakın toptan bu insanları tamam evet bunlar kandırılmış, en büyük darbeyi yiyen, yani şu anda on binlerce asker, polis, savcı, hakim cezaevlerine darbe sürecine girmiş, mağdur olmuş tutuklular, hükümlüler var. Bunlarla birlikte çoluk çocuğu en büyük yarayı bu cemaatin bizatihi kendisi almış. Kim zararı vermiş? Bu kadro vermiş. Dolayısıyla bu kadrodan kopmak isteyen, zaten büyük bir darbe yiyen bu insanlar ülkelerine eğer dönmek istiyorlarsa buna da bir kapı, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kapı aralaması gerektiğini düşünüyorum.
Siz gazeteci olarak yani görüşünüz ve tavsiyeniz bu yönde.
Çünkü evet ben FETÖ'yle mücadele eden, en iyi mücadele eden ve bu konuda bedel ödemiş bir insan, hala onlarca davamız var birçok konuda.
Öyle anlıyorum.
Bunu ben çünkü örgüt içinde bu insanlar artık ülkelerine dönmek istiyor. FETÖ'nün burada mesela Cevdet Türkyolu denen adam o kampın ve birçok yapının sahibi, çocuklarıyla damatlarının üzerinde. Örgütten kimse yok mu derneklerinden, Türkçe olimpiyatlarından, işte Afrika'ya yardım yapıyor, kurban derisi gibi yıllarca toplanan 30 milyar dolarlık parayı bu ikisi yönetiyor.
Mustafa Özcan ve Cevdet Türkyolu tarafından dünya mesela 154 tane charter okulu var Amerika'da. Şu an kim onları yönetecek? İngiltere'de, Londra'da inşaat şirketleri var. Kanada'da mesela altın madenleri sahaları var. Bu Afrika'da var, Uzak Doğu'da var, birçok Kazakistan'da var. Örgütün halen dünya üzerinde birçok malı mülkü var. Evet. Bu parayı kim yönetecek? Şu anda işte biraz sonra şu anda FETÖ'nün yerine Suat Yıldırım diye bir isim cenaze namazını kıldırılınca örgütü emaneten Suat Yıldırım yönetiyor. Suat Yıldırım, evet, hadis profesörü, kendisi Sakarya Üniversitesi'nde Adil Öksüz'ün de hocasıydı biliyorsunuz.
Bu kişi mi kıldırdı cenaze namazını?
Yani yıllarca ayetle bilmem neyle uğraşan birisi. Örgütün operatif biriminde hiçbir zaman görev almadı bu şahsın. Doğruları konuşmak lazım. Ama Mustafa Özcan operatif Türkiye'ye yönelik her türlü kumpasın, 15 Temmuz MİT kumpasları, 17-25 Aralıklar gibi Ergenekon operasyonlar, aklınıza gelebilecek birçok suikastleri bizzat bu şahıs vermiştir.
Ha yine diyorsunuz ki şu an belki bir gölge lider, yani bunlar gölge lider olacak, belki en yani tırnak içerisinde söylüyorum manevi bir lider seçilecek.
Zaten hep öyle.
O isim de Suat Yıldırım. Yani bu o darbe girişimine, operasyonlara pek katılmamış biri.
90 yaşında. Şimdi
90 yaşında mı?
90 yaşında şimdi bakın Fethullah Gülen daha 20'li yaşlardayken, 40'lar elinde 20'li yaşlarda vaizken bu kişi Edirne müftüsüydü. Fethullah Gülen'den de büyüktü. Daha sonra şimdi 90 yaşındaki adam bir cenazeyi izlediyseniz dönmeye koluna giriyorlar, döndürmeye çalışıyorlar. Tabutun arkasından cemaate helallik bile istemedi.
Görmedim.
Hakkınızı helal edin bile demedi Fethullah Gülen.
Zaten yani bizim bildiğimizden çok farklı bir, eğer adı cenaze töreni ise o hiç değildi.
Orada İncil'den pasajlar okundu biliyorsun, İngilizce okundu, farklı şeyler okundu.
Evet. Ve İngilizce. Helallik alınmadı.
Bir kardinal çağrıldı, orada İngilizce bir pasajlar okundu. Biz o olayın o tarafında şu anda örgütü şeklen böyle, şeklen diyorum, bu adam görüntüde ama hiçbir zaman bakın size bir orada 10 dolarlık bir paranın transferini bile kendisine sormayacaklar. Örgütün Osman Şimşek biliyorsunuz Fethullah Gülen'in Altunizade'den beri yanında olan Herkülname'yi, sızıntı, bütün basın yayın kuruluşunun başında olan Osman Şimşek'i bu şahıs Cevdet Türkyolu döverek uzaklaştırdı. Adeta ağzını burnunu kırarak döverek uzaklaştırıldı. Neden? Yolsuzluğu Fethullah Gülen'e Bir mektubu, yani dünya üzerindeki kıta imamları tarafından yapılan bu yolsuzlukları hocalarına verdikleri için Cevdet Türkyolu tarafından kamptan kovulmuştur ve Fethullah Gülen de buna ses çıkarmamıştır. Bütün hayatını Fethullah Gülen'e adamış bir Osman Şimşek bile örgütten uzaklaştırılmıştır. Abdullah Aymaz, şimdi örgütün en baştakiyle en sondaki bu fotoğraflarda Abdullah Aymaz uzun yıllar biliyorsunuz.
Bu Avrupa yöneticisi Amerika'da olan Mustafa Özcan.
Önce Almanya imamıydı. Biliyorsunuz Abdullah Aymaz, sonra Avrupa yapılanması örgütün Baş Yüceler Şurası'nın üyesidir. Yani Mollalar takımı. Örgütten uzaklaştırır. Ali Uğur Savaş Türkçe der, Türkçe olimpiyatlarını yapan en önemli, yani örgütün bence beyin takımlarından birisi. Geçen sene istişare heyetine, Ali Heyet diyorlar onlar. Ali Heyet'ten uzaklaştırdı. Abdullah Aymaz uzaklaştırdı. Mustafa Yeşil'i biliyorsunuz, Türkiye Yazarlar Vakfı Başkanı'ydı. Son döneme kadar sürekli propaganda, Abant toplantılarının düzenleyen beyin takımı. Eski Ankara imamıdır. Bizatihi Londra'da yaşar, İngiltere vatandaşı. Geçen sene o da Ali Heyet'ten uzaklaştırılmıştır. Bu isimler. Hüseyin Karakuş Almanya'da, bu da örgütün Almanya sorumlularından, Avrupa sorumlularından Abdullah Aymaz'a yakın. İsmail Cingöz'ü bunu bilmeyen yoktur. Bütün dünyada Kimse Yok Mu Derneği'nin genel müdürü, hatırlar, Afrika'da kurban bağışları.
Evet.
Örgütün yıllarca örgüte para transferlerinin organizasyonunu yapan İsmail Cingöz bile örgütün en kemik, en stratejik adamlarından örgüt tarafından uzaklaştırıldı.
Örgüt tarafından derken yani Amerika grubu Avrupa grubuna karşı bir direnç mi gösteriyor?
Şunlar, hayır şöyle. Neden? Çünkü Abdullah Öcalan diyorum. Fethullah Gülen Cevdet Türkyolu ile Mustafa Özcan'ın esaretinin altında.
Farkı yok zaten.
Yani Cevdet Türkyolu özel kalem müdürü gibi biliyorsun Fethullah Gülen'in altını bile bezleyen, altını yıkayan bu şahıslar ve hiç kimseyi yaklaştırmıyor. Neden yaklaştırmıyor? Çünkü örgütten toplanan bütün paraların yönetimini Mustafa Özcan'la birlikte kendisi yapıyor. Dolayısıyla burada bir karar alınıyor.
30 milyar doları.
Hoca Efendi'nin talimatıdır diyor. Şunu şuradan şuraya yapacağız diye karar verince Hoca Efendi de bunu doğrulamıştır deyince mecburen işte Talip Büyük İngiltere'de yaşıyor. Kuzey Irak imamıydı.
Şimdi o kalktı. Onların hoca efendi dediği artık fiziken yok.
Evet, tutundu. Aynen.
Gitti. Şimdi kimin talimatı diyecekler?
Şimdi bu takım,
Yani nasıl konsolide edecekler bu kalabalıklığı?
şimdi evet zaten kavga şu anda başlıyor. Bu takım uzaklaştırıldı. İşte burada Şerif Ali Tekalan vardı, uzaklaştırıldı. İşte Talip Büyük vardı. Naci Tosun şimdi orada şimdiki şeyde Adem Kalaç da burada olması lazım. Evet, o da şu anda Charter okullarının yönetimini Adem Kara, Muhammed Çetin eski milletvekili. Bakın fotoğrafı da arkasında meclisin önünde. O da örgütün para trafiklerini yöneten önemli isimlerinden stratejik bir kişidir. Çok zeki ve Fethullah Gülen'e yıllarca siyaset konusunda briefing veren siyaset danışmanı gibi, siyaset imamı gibi çalışmış birisidir. Naci Tosun'u biliyor, Kaynak Holding'de, Afrika'da, Johannesburg'da Ulu Cami'nin yaptırıldığı, burada birçok para trafiğinin Kaynak Holding'de bütün toplanan himmetleri yıllarca söğüşleyip yurt dışına aktaran önemli örgütün isimleri. Ama burada en önemlisi Ekrem Dumanlı. Ekrem Dumanlı da şu anda bu şu anki istişare heyetinin beyin takımında. Mustafa Özcan bu ekibi alarak asıl kadroları, burada mücadele eden, 40 yıldır mücadele eden bu kadroyu bertaraf etti. Dediğiniz gibi şimdi ne olacak? Fethullah Gülen öldü. Şimdi yıllarca susan bu kadrolar, bunlar gibi daha arkada büyük kadrolar var. Hepsi çıkıp konuşacak. Siz bu cezaevinde on binlerce insan sizin yüzünüzden, sizin darbe, çünkü bu kadronun bazıları darbeden gerçekten haberi yoktu. Ama bu kadro özellikle Mustafa Özcan ve Cevdet Türkyolu'yla Fethullah Gülen bizatihi darbe sürecini Adil Öksüz, Kemal Batmaz, Harun Biniçler gibi kişilerle darbeyi planladı.
Hepsi. Hatta koordine edenler. Peki. Peki.
Dolayısıyla biz darbenin operasyonu yapan bu şahıslar.
Abdurrahman Bey.
Şimdi bunlar da kazan kaldıracak.
Şimdi bunu sanırım daha çok konuşacağız. Bana öyle geliyor ki yani bu istihbaratın işi, Türk devletinin işi, işte sizler gazeteci olarak bunları vatandaşa anlatmakla sorumlusunuz. Ama yani tüm bu anlatılanlardan en önemli çıkarım bence şu: bu örgüt bitmedi. Bu örgüt daha fazla Türkiye'ye zarar vermek adına şimdi yeni yollar arıyor. Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan rehavete kapılmayacağız dedi. Bu çok önemli. Yani ilk yaptığı açıklamada, ilk sorulduğunda bir basın toplantısı ilk soruldu, rehavete kapılmayacağız dedi. Yani Türkiye için tehlikesi devam ediyor hala bu terör örgütünün, öyle zannediyorum.
Şimdi,
Çok teşekkür ediyorum. Süremiz bitmiş. Hani sizin anlattıklarınızı ben bir cümleyle en azından özetlemeye çalıştım izleyicilerimize. Bir cümleniz varsa onu alayım, yoksa kapatacağım.
tamam, kapatın.
Kapatalım.
Şimdi ama bu şunu söyleyeyim.
Daha çok konuşuruz.
Türkiye Cumhuriyeti FETÖ ile mücadele asla bırakmaz. Karşımızda FETÖ yok. Küresel güçler var. Evet. Küresel güçlere bu örgüt normal bir terör örgütü değil. Casusluk ve istihbarat örgütü. Dolayısıyla yaptık.
Yani küresel güçler bu örgütü aparat olarak kullanmakta hala kararlılar.
Tabii ki Almanya'da devasa bir think tank kuruluşu kurdular.
Öyle anlıyorum. Peki, peki.
Buradan firar eden subaylar, istihbaratçılar, polisler, emniyetçiler şu anda Türkiye karşıtı sürekli haber alıyorlar, onları dönüştürüyor, raporlama yapıyorlar. Türkiye'ye karşı her türlü Türk siyasetine, Türk güvenlik noktalarına karşı operasyonları Almanya'ya, birçok ülkeye, batılı ülkelere servis ediyor.
Peki. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Kullanışlı aparatlar olarak devam ediyorlar.
Konuşacağız. Yarın konuşacağız, öbür gün konuşacağız.